Öncelikle Nazi Almanyası'nda Yahudi olarak dünyaya gelseydin, büyük ihtimalle birinin banyosunda... <clears throat> Ancak bu sefer şansın yaver gitti ve böyle bir şey olmadı. Ve işte geldin. Takvimler 1920'lerin sonu, 1930'ların başı gibi bir dönemi gösteriyor. Dünya biraz karışık, evet. Ama sen henüz bunların hiçbirinin farkında değilsin. Tek bildiğin kucağında olduğun kişinin biraz fazla gururlu bir şekilde sana baktığı. "Oh, ne kadar Aryan bir bebek" diye fısıldıyorlar etrafta. Oysa sen sadece şu an neden açım diye düşünüyorsun. Belki minicik burnun biraz büyük ya da saçların beklenen gibi sapsarı değil de hafifçe kumral. Ama olsun. Onlar için şimdilik mükemmel bir Alman bebeksin. Sonuçta o an için kimse senden Mein Kampf ezberlemeni beklemiyordu. Gözünü açar açmaz seni bir bekçi heykel gibi selamlayan, herkesin "Heil" diye bağırdığı ama senin sadece bu ne iş diye düşündüğün bir dünyaya doğdun. Çok geçmeden yaşıtlarınla birlikte Hitler gençliğinin kollarına atıldın. Yani çocukken sapanla kuş avlayalım, büyüyünce orduya katılalım temalı bir izci kampına. Ama biraz daha ciddiydi. Sana öğretilen ilk şeylerden biri mükemmel Alman duruşu oldu. Saatlerce bir sopayı sırtına dayayarak omurgamız dümdüz, başımız dik naraları eşliğinde dikilmeye çalıştın. İçinden benim omurgam niye top gibi yuvarlak değil de dümdüz olmak zorunda diye geçirirken yanındaki arkadaşın hafifçe sendeleyip eğitimcinin "Aryan disiplini budur" haykırışını duymamak için kendini zor tutuyordu. Sonra doğayla iç içe eğitimler başladı. Bir kartal gibi avını gözlemle dediler. Sen de sadece bir ağacın tepesine çıkarılıp aşağıda koşan tavşanlara şaşkınlıkla baktın. Gördüğün tek şey senin kadar beceriksiz bir arkadaşının ağaçtan düşerken çıkardığı komik ses oldu. Belki de kartal olmak benim işim değil diye fısıldadın kendi kendine. Ama kimse seni duymadı. Çünkü herkes Almanya için diye bağırarak bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Propaganda dedikleri şey her yerdeydi. Radyoda sürekli aynı marşlar çalıyor, her duvarda bıyıklı amcanın resimleri asılıydı. Bir keresinde bıyıklı amcanın sana gülümseyen fotoğrafına bakarken içinden acaba bu amcanın hiç patates kızartması yediği oluyor mu diye geçirdin. Zihninde komik senaryolar kurarken dışarıdan ne kadar ciddi bir çocuk olduğun konuşuluyordu. Aslında tek yaptığın içinden gelen kahkahaları zor tutmaktı. Ve sen büyüdün. Artık o minik, meraklı ve içinden kahkaha atan çocuktan boyu uzamış, ses telleri çatallaşmış ve "Heil" derken bile arada çatallanan bir gence dönüşmüştün. Ergenlik dediğin şey normalde yeterince karışıktı. Bir de üstüne sürekli her yerde sana safkanlık dersleri veren bir sistem eklenince işler iyice çığırından çıktı. Okulda ya da sokakta bir kıza gözün kayar, kalbin hafifçe pıt pıt atarken hemen yanındaki Aryan güzelliği standartları posterine bakıp bir iç çekerdin. Acaba burnu yeterince kalkık mı? Gözleri ne kadar mavi? Saçları sarının hangi tonu diye içinden hesaplar yapıyordun. Bir gün cesaretini topladın ve o mükemmel Aryan özelliklere sahip olmayan ama senin için dünyalar güzeli olan kıza yaklaştın. Tam merhaba diyecekken yanınızdan geçen bir parti yetkilisi seni şöyle bir süzdü. Ardından kızı süzdü ve size garip bir bakış attı. Sen de panikle elini havaya kaldırıp "Heil" Yani hava ne kadar güzel değil mi efendim diye saçmaladın. Kızın yüzündeki şaşkın ifadeyi gördüğünde anladın ki romantizm bu topraklarda biraz zorlu bir spor dalıydı. Gündelik hayattaki bürokrasi de cabasıydı. Otobüse binmek için bile sadakat belgesi doldurman gerekebilir. Ekmek kuyruğunda beklerken bir anda Alman ırkının üstünlüğü hakkında kısa bir nutuk dinlemek zorunda kalabilirdin. Sen sadece karnını doyurmak isterken kafan büyük Almanya hayalleriyle dolduruluyordu. İçinden her seferinde şu propagandanın amına koyayım, bana bir dilim daha ekmek verseler daha iyi olurdu diye geçirdin. Ama yine de dışarıdan örnek bir genç gibi görünüyordun. Ve işte o an geldi. Radyodan gelen coşkulu marşlar ve vatan seni çağırıyor naraları sonunda seni de buldu. Heyecanlıydın. En azından öyle olman bekleniyordu. Askerlik şubenin kapısında sıraya girdiğinde yanında terleyen, avuç içlerini silen ve sürekli anama bir mektup yazmalıyım diye mırıldanan gençler vardı. Sen de onlardan biriydin. Sadece içinden acaba burada da mükemmel duruş dersi verecekler mi diye geçiriyordun. Eğitimler tahmin ettiğin gibiydi. Anlamsız talimatlar, bitmek bilmeyen yürüyüşler ve sürekli her şey Almanya için sloganları. Bir gün koğuşunuzda dolaşan gizemli bir subay size küçük paketler içinde kristal şeker dağıtmaya başladı. Bu, dedi gülümseyerek, gerçek bir Alman askerinin ihtiyacı olan enerji ve cesareti verecek özel bir karışımdır. Sen de şüpheyle paketi açtın. Şeffaf küçük tanecikler şekere benziyordu. İlk başta her şey harikaydı. O kristal şeker sayesinde geceleri uyumadan nöbet tutabiliyor, en ağır yükleri sanki tüy gibi taşıyabiliyor ve komutanın en sıkıcı nutuklarını bile büyük bir dikkatle dinleyebiliyordun. En azından dışarıdan öyle gözüküyordu. Kendini yenilmez bir savaşçı gibi hissediyordun. Göğsün kabarıyor, adımların yere daha sağlam basıyordu. Hatta bir keresinde yanlışlıkla komutanın çayına 2 kaşık yerine 10 kaşık kristal şeker attığında bile kimse bir şey demedi. Çünkü o gün komutan herkesten daha enerjikti. Ancak zaman geçtikçe işler değişmeye başladı. Geceleri uyuyamıyor, sürekli birilerinin seni izlediğini düşünüyordun. Koğuş arkadaşların sana garip garip bakmaya başlamıştı. Yemek yemek bile aklına gelmiyordu. Aynaya baktığında ise gözlerinin altındaki morluklar ve zayıflamış yüzün seni korkutuyordu. O enerji ve cesaret veren kristal şeker yerini paranoya ve bitkinliğe bırakmıştı. Artık her gölge bir düşman, her fısıltı bir komplo gibi geliyordu. Bir gün siperde otururken yanındaki arkadaşın sana bir şey anlatmaya çalıştı. Ama sen onun kelimelerini değil, sadece ağzının tuhaf hareketlerini ve gözlerindeki parıltıyı gördün. Bana bir şey yapacaklar diye düşündün panikle ve elindeki tüfeğe sıkıca sarıldın. O tatlı başlayan rüya kabusa dönüşmüştü. Vücudun tükeniyor, zihnin seni bambaşka bir cehenneme sürüklüyordu. Ve cephenin soğuk toprağında o kristal şekerin fısıltıları eşliğinde son nefesini verdin. Ve çok büyük bir şekilde kandırıldın.